Sorularla öğrenmeye devam ediyoruz. Ne yaptık? Dil bilgisi şartta edat, bağlaç, ünlemle ilgili biraz konuştuk. Konuştuğumuz şeyler güzeldi fakat yetmezdi. Ne yapacağız? İşte sorularla da öğrenmeye devam edeceğiz. Bu sorularla da senin bakış açısı kazanmanı istiyoruz. Ben nasıl bakıyorum, neyi eliyorum, neyi kazanıyorum, cevaba nasıl gidiyorum biraz sana fikir versin istiyorum. O yüzden bu soruların bence tamamını şöyle hızlıca bir izlemekte fayda var. Mesela birinci soru der ki, kaydım devam ediyor, güzel. Çocuklar ne kapı açmayı ne konu karşılamayı biliyorlar cümlesinde N N bağlacının görevi, bir bağlacın görevi sorulursa hemen iki şeye bak. Cümleleri mi bağladı? Cümlenin içindeki ögeleri mi bağladı? Ögeleri bağladıysa hangi ögeleri bağladı? Adını koy, devam et. Hemen akacak soru. Çocuklar ne kapı açmayı ne konu karşılamayı biliyorlar. Bak, biliyorlar yüklem, bilen çocuklar. Peki çocuklar neyi biliyorlar? Konu kapı açmayı. Neyi biliyorlar? Ka- konu karşılamayı. Dolayısıyla burada nesneleri birbirine bağlamış. Aşağıda da bunu arıyoruz işte, bu kadar. Ne kitap okuyor ne ders çalışıyor derken iki cümleyi birbirine bağladığını fark ettin mi? İşimizi görmez. Annesinin ölümünden sonra ne ağladı ne güldü. Yine iki yüklemi, iki cümleyi birbirine bağladı. Ne gece dışarı çıkmayı ne eğlenmeyi seviyor. İşte bu oldu. Gece dışarı çıkmayı derken şurada bir nesne var. Eğlenmeyi derken de burada iki ayrı nesneyi birbirine bağladı diyebilirim. O yüzden cevap zaten bu olmalıymış. Ne mantoma ne çizmeme çok para verdim. Neye sorusuyla beraber iki dolaylı tümleci birbirine bağladı diyebilirim. Annem ne hata yapar ne özür diler. Yine özne dışında iki cümleyi birbirine bağlamış. Doğru cevabı bulduk. Nasıl bulduğumuzu da öğrendik. Benzer şeyler gelebilir. Artık korkumuz yok. Aşağıdakilerin hangisinde edat ek eylem alarak yüklem olmuştur? Edat dediğimiz şey isim soylu bir sözcük ve bunun cümlede yüklem olabilmesinin tek şartı var. Nedir? Ek fiil almak zorunda. İdi, imiş, ise, dır. Hatırlıyor musun? Ek eylem dediğim şeyler. Bunlar eklendiği sözcük cümlede yüklem yapıyordu. Bu kitapların hepsi senin içindi derken şuradaki için zaten bir edat. Senin için diye bir edat öbeği kurmuş. Kurduğu edat öbeği de idi ek eylemiyle beraber cümlenin yüklemi olmuş. Doğru cevap buradaymış. Görmedim senin gibisini derken edat var ama cümlenin yükleminde değil bu. Yani ek eylem almamış. Yaptıklarının fazlasıydı bu kadarı derken edat var ama şey ek eylem almamış. Yine burada da var bir tane, burada da var. Fakat bunlar da ek eylem üstüne almamış diyebiliriz. Peki üç. Hangisinde yansıma bir sözcük ünlem olarak kullanılmıştır? Bir sözcük bazen ünlem olmasa da ünlem değeri kazanabiliyordu. Mesela çat sesi D seçeneğinde doğada duyduğumuz bir ses, yansıma bir ses haliyle ve e, yarattığı e, etkiyle, hani bir kapıyı yüzüme örttü diyor ya, onun yarattığı duyguyla beraber o çat sesi de tek başına bir ünlem değeri kazanabilir. Onun dışında cümlelerin içinde bakıyorum. Evet, farklı görevlerle zaten ünlemlere yer vermişiz. Peki dörde geldik. dört ne der? Cümlelerin hangisinde kadar edatı cümleye yaklaşıklık civarında anlamı katmıştır? Aslında kadarın hepsinde edat olduğunu kabul eden bir soru bu. Kadar zaten her zaman edat olur.
Ve onun cümlede ne anlam üstlendiği ile ilgili bir şey soruyor. Yani aslında bir anlam sorusu. Çok rahat yapmışsındır bence. Dünyada iyiler kadar kötüler de vardır. Bir kıyaslama anlamı var. Taş kadar iri dolu. Benzerlik ilişkisi var burada. Akrep de yılan kadar yine karşılaştırma. Evimizin oda kadar büyük mutfağı vardı öyle. yirmi kadar öğretmen. Yani yirmiye yakın yaklaşıklık civarında anlamı burada çok rahat kendini ele vermiş. Bence bu soruda takılmamışsındır. beş. Cümlelerin hangisinde D bağlacı neden sonuç ilişkisi kurmuştur? Gene bir anlam sorusu. Yani hepsinde D'nin bağlaç olduğunu soru kabul ediyor. Akşama eve, eve de mi geldi? Yani başka yere olduğu gibi anlamı var. Yurt dışından gelmiş de bize uğramamış bir sitem anlamının içinde ona eşlik etmiş. Doğruları söyledin de kötü oldun. Bak işte burada geldi. Kötü oldun. Neden? Çünkü sen ne yaptın daha önce? Doğruları söyledin. Ve bu iki cümleyi birbirine D D bağlacı bağladığı için diyoruz ki bu bağlaç cümlede neden sonuç anlamının oluşmasına yardımcı olmuş. Dolayısıyla doğru cevap C diyebiliriz. Akşam annem arka çıktın da çok mu iyi oldu sanki? Çocuğu hiçbir hastanede almamış mı falan. Evet, buralarda neden sonucun dışına çıktık artık. altı. Aşağıdakilerin hangisinde cümle niteliğinde bir ünlem kullanılmıştır? Yani cümlenin tamamında bir duygu anlamı, ünlem anlamı var diye sorar. Vah kardeşim sen de mi işsiz kaldın? Buradaki vah sözcüğü tek başına zaten ünlem olan bir sözcük. Ah nasıl unuturum o yılları. Devamında yoksa bile ah sözcüğüyle gelmiş. Ah dilerdim ki sana borcumu zamanında ödeyeyim. Tüh tüh kaçırmış mı uçağı? Fakat uyanın komşular. Evim yanıyor dediğinizde işte artık ne yapmış oluyorsunuz? Hiç ünlem kullanmasanız da kurduğunuz cümlenin duygusuyla, çağrıştırdıklarıyla insanlarda bu etkiyi uyandırabiliyorsunuz. Peki yedi. Hangisinde of ünlemi cümleye diğerlerinden farklı bir anlam katmış? Of ayağım çok ağrıyor. Negatif bir anlamı var. Of ne beceriksiz adam. Of ne güzel araba yahu. Of adamın kokusundan burnum düşecek. Of of bu ne acımasızlık. Hepsinde olumsuz çağrışımlarla beraber gelmiş ama C seçeneğinde beğenme duygusuna eşlik etmiş. Kolay bir soruydu. sekiz. Cümlelerin hangisinde ile sözcüğü farklı görevde? Güzel. Bak bu işte sınavda da karşımıza gelme ihtimali çok yüksek olan bir soru. İle edat da olabilir. Bağlaç da olabilir. Nasıl yapıyoruz? İlenin yerine ve koyabiliyorsak o zaman bağlaçtır. Koyamıyorsak edattır. bir, iki. Bağladığı sözcüklere bakarız. Yani eş görevli sözcükleri mi bağlıyor, farklı türdeki sözcükleri mi bağlıyor? Eş görevli sözcükleri bağlarsa bağlaç, farklı türdekileri bağlarsa edat. Dostları ile akrabaları, iki ismi bağladı. Dostları ve akrabaları oldu. O zaman bağlaç burada. Kedi ile köpek iyi anlaşamayan iki canlı. Kedi ve köpek oldu. O zaman burada da bağlaç. Evini kız kardeşiyle temizlemişler. Şimdi kız kardeş bir isim. Ama ben bu ile ile bir temizlemek fiiline bağlamışım burayı. Yani isimle fiili birbirine bağlamışım. Dolayısıyla ve de olmaz burada bak. Kız kardeşi ve temizlemişler olmaz. Dolayısıyla burada ne oldu işte? Edat göreviyle kullanıldı.
E, evi ile arabası. Evi ve arabası bağlaç. Ordu ve Giresun diyebiliyoruz burada da. Doğru cevap şu haliyle C görevi, şey C seçeneği olmalıymış. Evet. Gelelim dokuza. Cümlelerin hangisinde doğru sözcüğü edat görevinde kullanılmıştır? Do- bu doğru sözcüğün edat olabilmesi için mutlaka öndeki sözcüğe yönelme durum ekiyle bağlanması lazım. Başka hiç şansı yok. Edat olacaksa. Onun dışında doğru sözcüğünü tek başına isim, sıfat, zarf ya da başka bir şey yapmak belki mümkün olabilir. Ama mutlaka yönelme ekiyle olacak. Sen en doğru kararı verdin. Doğru karar sıfat olmuş. Yağmurlu bir günde Adana'ya doğru yola çıktık. Bak e doğru. Gördün mü? Bitti. Artık bunun edat olduğu çok net ortada. Bir bulutu avuçlarıma aldığım doğrudur derken adlaşmış sıfat. Doğru haber demek istiyor aslında. Ya da doğru bilgi falan gibi. Adımlarımızı her zaman doğru atamayız derken doğru atamamak burada da bir fiilin önünde onun zarfı görevinde. Doğru söz derken orada da sıfat olmuş. Evet, B seçeneğinde edat olduğunu göstermiş olduk. Peki gelelim onuncu soruya. Ki bağlacı aşağıdakilerin hangisine tahmin, varsayım anlamı katmıştır? Zannetmeyesin ki konuşmaya cesaretim yok. Yani biraz cümlede aslında bunu arıyoruz. Tamam, tek başına bağlaç bunu vermese de bu anlamın oluşmasına eşlik ediyor. O da seni özlemiş ki sana durmadan telefon ediyor. Yani seni özlemiş olabilir. Hani bunun üzerine bir tahmin yürütüyoruz diyor. Dolayısıyla bu anlama eşlik ettiği için cevap bu diyebiliriz. Gördüm ki yeterince ciddiye alınmıyoruz. Buralarda hava öyle temiz ki görevlerini yerine getir ki laf işitmeyesin. En sonunda da mesela bir koşul anlamı katmış. Laf işitmek istemiyorsan gibi öyle sorulabilir yani. Gelelim on bire. Aşağıdakilerin hangisinde bağlaç neden sonuç ilgisi kurmaktadır? Şehre inebilmek için ne at ne araba bulabildi. İnebilmek için, mek için diye kullanıldığı sürece mutlaka bir amaç anlamı katar bu. Neden ilgisi değil. Yarın oynarım diyorsun ama ayağındaki sakatlık sürüyor. Ama fakat iki karşıt cümleyi vermiş. Böyle bir neden sonuç ilişkisi yok. Büyük ama şehre uzak bir kasabaydı derken iki sıfatı birbirine bağlamış. Bu olayı hem annem hem babam tasvip etmedi derken bu da iki sözcüğü birbirine bağlamış. Şey, özneleri birbirine bağlamış. En iyi arkadaşını çağırmadı çünkü araları bozuktu. Çünkü bağlacı araları bozuk olması nedenini şu sonuca bağlamış. Neden sonuç ilişkisi kuran bağlaçlardan biridir. Çünkü bağlacı. Tamam. Doğru cevap o yüzden E seçeneği olmalıymış. on iki. Aşağıdakilerin hangisinde bağlaç dolaylı tümleçleri bağlama görevinde kullanılmış? Aslında direkt bağladığı ögelere bakacağız. Biraz cümlenin ögeleri bilmek gerekiyor burada. Bağlaç cümlenin hangi ögelerini bağlıyor ona bakıp adını koyacağız. Çok iyi ders çalışsan da sınavı kazanamazsın. İki cümle burası aslında. Şu koşul yargısıyla cümlenin kalan kısmını bağlamış. Adam arkadaşlarıyla bile iyi anlaşamıyordu. Yazar köy yaşamına ve kırsal kesim sorunlarına yönelmiş. Neye yönelmiş? Köy yaşamına. Neye yönelmiş? Kırsal kesim sorunlarına. Dolayısıyla iki tane yer tamlayıcısı var ve bağlacıyla birbirine bağlanmışlar. Dolaylı tümleci bağlayan buymuş. Toplantıya Duru'yla Ela.
Duru ile Ela. Burada da özneleri birbirine bağlamış. Buraya gelirsen ya elma ya portakal al. Ne alacak? Elma. Ne alacak? Portakal. Burada da belirtisiz nesneleri birbirine bağlamış diyebiliriz. Doğru cevap evet C olmalıymış. Bakayım hemen on üçe geçtik. Der ki bu dizeler için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birkaç şeyi bir arada isteyen bir soru. Heh, şöyle yapalım. Evet. İle ilgeç görevinde kullanılmıştır diyor. Bakalım. Yalnızlığımla benim ardımda. Yalnızlığım ve ben. Yani e, burada isim soylu iki sözcüğü bir araya getirip kullanmış ve yalnızlığımın ardı benim ardım gibi düşünürsek aslında iki tamlayanı da birbirine bağladığını düşünebiliriz. Buraya V'yi getirmek de mümkün. Dolayısıyla bağlaç oldu burada. Edat değil. Başka ile var mı bakıyorum. Yok. Cevap herhalde bu olacak. Zaman belirten belirteçler var. Önce sözcüğü var. Sonra sözcüğü var. Güzel. Bunu eledik. Kişi zamiri kullanılmıştır. Ee, benim sözcüğü var, bir kişi zamiri. Kadar edat görevinde, kadar zaten edattır. Onun başka şansı yok. Ardına kadar derken evet. İyelik ekleri kullanılmıştır diyor. Ellerin, senin ellerin. Sonra ardım, benim ardım derken e, yüzün, onun yüz, senin yüzün ve senin gözlerin, senin dudakların. O bir sürü şey yakaladık orada da. E, ama ileyi ilgeç değil de bağlaç olarak kullanmışız yukarıdaki dizede. Aşağıdakilerin hangisinde için edatı cümleye diğerlerinden farklı bir anlam katmıştır diyor. Uzun yıllar önce çalışmak için İstanbul'a gitti. Ama henüz emin değiliz çalışıp çalışmadığından. Henüz gerçekleşmeyen bir yargı bu. Ve unutmayalım, mek için şeklinde kalıplaştığında bir isim fiille beraber orada amaç sonuç anlamı katıyor. Eğer di için şeklinde bir sıfat fiille kalıplaşıp kullanılırsa orada da cümleye neden sonuç anlamı katıyor. İşe geç kaldığı için patronundan azar işitti. Kaldığı için neden bildirdi. Mek için, mek için, mek için hepsi amaç ama B seçeneğinde neden yani gerekçe anlamı olacak. on beşe geldik. Hangisinde şaşma duygusu anlamı taşıyan bir ünlem vardır? Ne olur artık beni anla. Şşt, yarın gelmeyi unutma. Şşt, hop. <laughs> Demek o da oradaydı ha. Of, sıcaktan bunaldık ey yalancı dünya. Şimdi onun orada olması fikri bu kişiyi şaşırtmış. Demek o da oradaydı ha derken şaşırma anlamı burada var. Bir anlam sorusu. Yani ünlemleri büyük ihtimalle böyle anlam sorularıyla soracaklar. Hangisinde bağlaç kullanılmamış? Getirdiğin çiçekler de güzel, pencereye koy. Erken geldim yalnız fakat anlamı verdiğinde ve cümleleri bağladığında yalnız sözcüğü bir bağlaç oluyor. Kendi Sivas'ı kardeşi Kayseri'yi kazandı derken bağlaç yok. Soruyu bilse dahi, dahi bile mutlaka şey bir bağlaç. Ne ablasını ne de annesini derken şuradaki N, N ve D'yi de katarak tabii ki bunun da bağlaç olduğunu söyleyebiliriz. Ama C seçeneğinde hiç bağlaca yer verilmemiş. on yediye geldim.
Hangisinde gibi edatı cümleye reddetme, aslında olmamış bir şeyi olmuş gibi gösterme anlamı katıyor. Yağmur yağmış gibi çiçeklerin üzerinde su damlacıkları var. Yağmur yağmış gibi. Yani burada bir reddetme anlamı yok gibi. O yalanı ben uydurmuşum gibi bana kızıyor. İşte burada var. Reddetme, inkar etme. Aslında olmamış bir şeyi olmuş gibi gösterme anlamı. E, bardağın rengini beğenmedi gibi, şeytan gibi çocuk derken benzerlik ilişkisi var. Hava soğuyacak gibi de yaklaşıklık ya da benzerlik ilişkisi var yine. Ama o yalanı ben uydurmuşum gibi derken evet, doğru cevap buradan gelirmiş. Peki gelelim e, on sekize. Biraz büyüteyim şöyle. Aşağıdakilerin hangisinde ile sözcüğü durum bildiren bir zarf öbeği içinde kullanılmıştır? Arabalar yanımdan hızla geçiyordu. Nasıl? Hızla derken şurası durum zarfı oldu. Fiilin durumunu bildirdi. Ancak içinde hız ile derken bir edat var mı? Var. Tam olarak istediği buydu. Kardeşimle kızım çok iyi anlaşıyor derken kardeşim ve kızım cümlenin öznelerini bağladı. Bağlaç oldu. Sabaha kadar kitabımla konuştum derken burada öyle bir durum zarfı anlamı <clears throat> yok. Bir, bir şey araç ilgisi var. İnsanlar sanat eserleriyle bütünleşmeli derken aynısı. Bu kız bütün arkadaşlarıyla dolaşmaktan vazgeçsin derken burada da birliktelik ilişkisi var. Ancak durum ilgisi A seçeneğinde var. Coşkuyla anmak, hızla geçmek, sevgiyle hatırlamak gibi e, örnekler verilebilirdi. Edat ve bağlaçlarla ilgili konuştuk. Videoyu beğendiysen beğenmeyi, yorum yazmayı, kafana takılan bir şey olduysa özellikle sosyal medyadan bana ulaşmayı unutma. Hoca Kafası'nın YouTube kanalını takip et. Bize abone ol. Bildirimleri aç. Dil bilgisi şatı henüz almadıysan al ve soru çözümlerinde hemen hızla aramıza katıl. Kendine çok iyi bak. Eyvallah.